Evet, işte Sonic tam bu eve girdi. Yakalayacağım seni Sonic. Evet yakalayacağım. Zenginle fakiri nereye koyduğunu biliyorum. Hadi açıl açıl. Niye açılmıyor bu? Lan ben nasıl içeri girdim? Hayır. Arkadaşlar burası büyülü. Ama içeride kimse yok. Sonic zenginle fakiri kaçırdı. Nerede bunlar? Olamaz. Bu da ne böyle?
Selamlar, ben kötü Sonic. Ve az önce sen tuzağıma düştün.
Hayır olamaz. Galiba şimdi hapı yuttum. Sana teslim olacağımı sanıyorsan yanılıyorsun Sonic. İşte silahım burada. Ben bir polisim.
Silahın sana yardımcı olmaz. Hadi vur da göreyim bakayım.
Şimdi görürsün sen. Hadi bakalım. Ha, olamaz. Bu da çok hızlı hareket ediyor arkadaşlar. Hayır olmuyor olmuyor. Lan yavaş hareket et biraz. Şuna bakar mısınız? Lan hayır, of mermim bitti.
<laughs> Buraya kadar sonun geldi.
Olamaz arkadaşlar, sizden bir ricam var. Hemen yorumlara tehlikeli olduğumu yazın. Arda ile Rüzgar bunu görecektir. Yorum yazan herkes videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Böylelikle onlara daha kolay bildirim gider. Şimdilik buraya kadar. Hoşçakalın.
Elveda polisçik. Ay!
Olamaz Arda. Bu güvenli kalede saklanarak hiçbir şey elde edemeyiz.
Biliyorum Rüzgar ama elimizden ne gelir ki?
Hiçbir fikrim yok Arda. He? Mesaj geldi. Hayır, bir sürü mesaj geldi. Neler oluyor?
Bir dakika, bana da geliyor, neler oluyor? Hadi hemen telefonlarımıza bakalım.
Arda, mesaj Minecraft Fatih ailesinden. İnanılmaz bir beğeni yağmuruna tutmuşlar. Yepyeni arkadaşlarımız aramıza katılmış. He? Hayır, Kerem Komser. Kötü Sonic ortaya çıkmış ve Kerem Komiser'i kaçırmış.
Nasıl yani? Normal Sonic bitti, bir de kötü Sonic mi çıktı? Olamaz.
Çabuk, onları korkunç evde tutuyorlarmış. İşte orada, koş Arda koş, gitmemiz lazım. Hadi bakalım, hop şöyle, evet gel hadi gel. Hop şurayı da şöyle geçtik mi? Tamamdır. Buradan çıkmanın vakti artık geldi. Hadi bakalım.
Beni de bekle Rüzgar, olaylar çok karıştı.
Arda ve Rüzgar, bu sefer elimden kaçamayacaksınız. Yedim oğlum sizi. İşte oradalar, geliyorlar. Hadi bakalım. Ay, durun bakalım sersemler. <laughs>
Sonic, ailemizi kaçırdığın yetmiyormuş gibi kötü Sonic'le ortak olup Kerem komiseri mi kaçırdın?
Ne? Kötü Sonic mi? Bir dakika. Kötü Sonic'i nereden biliyorsunuz? Yoksa buraya mı geldi?
Evet arkadaşlarımız bize her şeyi haber verdi. Kerem komiseri kaçırmış.
Hayır. Kötü Sonic benim düşmanım. Mahvedeceğim onu. Kötü Sonic neredesin, gel buraya.
Lan ne oluyor? Arda, bunlar kötü Sonic'le savaşacak herhalde.
Ben de hiçbir şey anlamadım. Olaylar karma karışık hale geldi Rüzgar.
Boşver, biz ailemizi arayalım hadi.
Hadi Mavi Sonic, nerede kaldın?
Sandığımdan daha da yavaşsın, beni hala bulamadın. Belki de adımı duyunca hemen kaçmıştır. Ha, işte buradasın. Bana bak. Bu şehirdeki insanları sadece ben kaçırabilirim kötü Sonic. Ben onları şaka yapmak için kaçırıyorum. He, ben de kötülük yapmak için kaçırıyorum. Neyse, konuşmayı bırakalım da savaşalım. Geç bile kaldık, gel buraya. O zaman yerini al, Sonic'le başlayalım hadi. Hemen yerimi alıyorum, işte ben yerimi aldım. Sen hazırsan ben de hazırım. Sonun geldi kötü Sonic. Ay, şimdi görürsün sen. Elinden geleni yap. Hadi bakalım. Olamaz. Aa! Hayır. Aa!
Olamaz Rüzgar. Bir tarafta kötü Sonic, diğer tarafta da normal mavi Sonic.
Sence kim kazanır Arda? Sen kimi tutuyorsun?
Ben ikisini de tutmuyorum ya. İkisi de ailemize zarar verdi.
Galiba haklısın ya.
Arkadaşlar siz kimi tutuyorsunuz? Normal Sonic'i mi yoksa kötü Sonic'i mi? Herkes fikrini yoruma yazsın.
Evet, bunlar iyice kafayı sıyırmaya başladı.
Son duanı et kötü Sonic. He, seninle uğraşmaktan sıkıldım. Korumalar, çabuk buraya gelin.
Emredersiniz kötü Sonic efendim, geliyoruz. Kimse kötü Sonic'e zarar veremez. Çabuk yürüyün sersemler. İşte orada kötü Sonic'i koruyacağız.
<laughs> Aferin korumalar. İşini bitirin onun.
Olamaz, gördün mü? Kocaman koruma ordusu geldi. İşler kızışıyor.
Kötü Sonic harbiden kötüymüş.
Neyse bakalım. Onun işini bitirince bana haber yollarsınız. Benim gidip kaçırdığım Kerem komiseri biraz dövmem gerekiyor. <laughs> Demek hile yaptın ama bu seni kurtarmaz. Gelin bakalım. Oo, işiniz bitti korumalar, buraya gelin. Alın bakalım size, alın bakalım. Hop şöyle hepinizi uçurayım. Al bakayım sana, al bakayım, işte böyle. Tamamdır, bir taneniz bile kalmayacak. Alın bakalım şöyle, hop tamamdır, al bakalım. Çok hızlıyım, beni yakalayamazsınız. İşte bu kadar. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz lan orada?
Gel buraya kötü Sonic efendimiz için döveceğiz seni.
Al bakayım seni, hadi döv de göreyim, al bakayım sana, tamamdır. Kötü Sonic nereye kayboldun?
Rüzgar bunu gördün mü? İnanamıyorum. Tek başına bütün korumaları alt etti.
Evet gördüm. Bu Sonic'ler gerçekten çok güçlü. Neyse gidelim de ailemizi bulalım Arda. Hala bulamadık.
Rüzgar bir dakika, şurada bir harita var, görüyor musun?
Evet galiba Sonic'ten düştü. Hadi gidip alalım onu.
Hadi bakalım yürü, ağaçlara dikkat et, hemen şuradan inebiliriz şöyle, tamamdır. Hop şöyle işte haritayı aldım.
Neresiymiş Arda, neresi?
Tamam sakin ol, bakıyorum bakıyorum.
Of, çatlayacağım artık, hadi söyle.
Rüzgar buldum, buna inanamayacaksın.
Nasıl ya, neresiymiş?
Çabuk beni takip et, acele et, acele etmeliyiz.
Zengin abicim, eğer biraz daha burada kalırsak var ya, soğuktan donacağız.
Farkındayım fakir kardeşim, şuna bak, sakalların saçların bile uzamış.
Galiba her şey buraya kadar, kimse bizi burada bulamayacak. Sonic bize şaka yapacağım diye bizi burada donduracak.
Koş Rüzgar koş, geldik.
Ya Arda, Tepegöz'ün mekanında ne işimiz var?
Gel gel açıklayacağım, çabuk şurayı şöyle bir açalım işte, tamamdır. Çabuk gel buraya. Hadi bakalım işte burası.
Ya Arda çıldırtma adamı, neler oluyor söylesene.
Söyleyeceğim, sakin ol, söyleyeceğim. Tepegöz, Tepegöz evde misin? Sana söylüyorum Tepegöz, işte buradasın.
Ula Arda ne istiyorsun la?
Tepegöz burada hiç kimseyi görmedin mi? Bizim ailemizi buraya kimse getirmedi mi?
Ula Sonic gelmedi, bir şeyler yapıyordu ama bilmiyorum yani.
Ulan insan bir dikkat eder. İnanamıyorum sana Tepegöz. Gerçekten inanamıyorum ya. Gel çabuk Rüzgar, çabuk, işte burası. Hop hadi bakalım, işte buradalar. Hı, olamaz, ejderha var.
Hayır Arda, gözlerime inanamıyorum.
Yaşasın be, kurtulduk galiba. Arda'ya Rüzgar gelmiş.
O kadar sevinme fakir, bu ejderhayı kim yenecek?
Rüzgar, ejderhayı yenemeyeceğiz. Hapı yuttuk.
Arda Rüzgar yetti bakalım, yettim işte buradayım. Size söylüyorum.
Hayır olamaz, şimdi de Sonic geldi, bizi de orayı kapatacak.
Sonic dur lütfen yapma.
Sakin olun. Bir şey yapmayacağım, sadece bu ejderhayı yapacağım. Hop güle güle ejderha.
Ha? Ulan sen psikopat mısın? Bizi buzdolabına kapadın. Neredeyse donuyorduk.
Sakin olun, size sadece şaka yapmak istemiştim. Ama kötü Sonic geldi. O şaka değil, kötülük yapmak istiyor. Onu hala vuramadım. Kerem komiseri kaçırdı.
Ne şimdi de Kerem komiser mi?
İnanamıyorum, ne yapacağız?
Onu arayacağız. Herkes dağılsın ve onu arayalım çabuk. Selam Kerem komiser, ben yine buradayım.
Kötü Sonic çöz beni çabuk. Hapiste çürüyeceksin.
Ne duyamadım, araba vızıldıyor, araba vızıldıyor. Şimdi sesini keseceksin komiser efendi. Sana bir sürprizim var. Hop işte burada.
Ne? Hayır, o da ne öyle, o da ne?
Bu bir Sonic silahı. Seversin sen, al bakayım, al bakayım, şunu al bakayım.
Hayır yapma.
<laughs> Neyi yapmayayım, bunu mu yapmayayım, al bakayım şunu, şunu al bakayım, şunu al.
Hayır diyorum, yapma.
<laughs> Hiç kimse seni bulamayacak. Bundan sonra benim esirim olarak kalacaksın.
Hayır, Minecraft Fatih ailesi beni bulacak, göreceksin.
Rüyada görürsün sen, al bakayım sen, al bakayım, şunu al, şunu al, işte böyle.
Hayır vurma. Hayır olamaz.
<laughs> Ne oldu, ne oldu, al bakayım. Minecraft Fatih ailesine elveda de. Bir daha onları asla göremeyeceksin. <laughs>
Evet bakalım, şimdi herkes beni dinlesin, tamam mı? Kerem komiseri bulmamız lazım. Bu yüzden ayrılacağız ve Kerem komiseri hep beraber arayacağız. Arkadaşlar benim saçlarımla sakallarım uzadı. Nasıl, beğendiniz mi? Sizce eski halime geri mi dönmeliyim yoksa böyle devam mı etmeliyim? Herkes fikrini yoruma yazsın. Neyse bakalım, Kerem komiserin yerini biliyorsanız onu da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın Minecraft Fatih ailesi. Ve hoşçakalın, güle güle şimdilik.